Uluslararası Çalışma Örgütü koronavirüs salgınının dünyada 25 milyondan fazla kişiyi işinden edebileceği uyarısında bulundu. Örgüte göre büyük ölçekli ve koordineli önlemler alınmalı.
Koronavirüs dünya ekonomisini derinden sarstı. Uluslararası Çalışma Örgütü de konuyla ilgili Covid-19 ve çalışma yaşamı, etkiler ve yanıtlar başlıklı bir rapor yayımladı. Rapora göre iyi senaryoda salgın yüzünden 5,3 milyon, kötü senaryodaysa 25 milyon kişi işinden olabilir. Hatta örgütün istihdam politikası bölüm direktörü yaptığı yeni değerlendirmede bu rakamın daha da yükselebileceği uyarısında bulundu. Örgüte göre küresel işsizlik tehlikesini en az kayıpla atlatmak için 2008 küresel ekonomik krizinde olduğu gibi uluslararası çapta koordine edilen politikalar uygulanmalı. Bu sayede küresel işsizliğin etkisi oldukça düşük kalabilir. Örgüt yapılması gerekenleri sıraladı. Sosyal korumanın genişletilmesi, kısa çalışma, ücretli izin ve diğer destekler yoluyla istihdam muhafazasının desteklenmesi, işletme büyüklüğüne bakılmaksızın yani mikro, küçük, orta ve büyük ölçekli işletmeler dahil olmak üzere tüm işletmeler için finans ve vergi destekleri yapılması, kamu, maliye ve para politikası önlemlerinin alınması, belirli ekonomik sektörler için borç verme ve finansal destek sağlanması. İstihdamdaki düşüş aynı zamanda çalışanlar için büyük gelir kaybı anlamına geliyor. İLO tahminlerine göre 2020 sonuna kadar bu kayıplar 860 milyar ila 3,4 trilyon dolar arasında olacak. Bu durum mal ve hizmet tüketiminde düşüşe neden olacak. Bu da işletmelerin ve ekonomilerin geleceğini olumsuz açıdan etkileyecek.